يا حبيبي ما أنا قلبي معاك سهران وياك.
Merhaba arkadaşlar. Bugün anında cezalı e, bir oyunla karşınızdayız. E, Umut, ben, Can. Bir yerden bunu bulduk ve değiştirdik. E, tombala olarak e, ve kardeşimiz sağ olsun Yazgı. <laughs> Bizim küçük minik kardeşimiz. Onun da fikrini alarak bir oyun e, derledik. Bakalım inşallah beğenirsiniz. E,
Biz kendimize işkence etmeyi seviyoruz değil mi?
galiba yani
Ya suyla başladı bu. Hayırlısı.
Yoruldum.
<laughs> en çok cezayı harbi ha, bu çekiyor.
Hayır.
Suda sen çektin kanka yani.
Suda ben çektim.
Suda sen çektin
Suda ben.
Tamam oğlum, diğerinde de asit içtim bildiğin arasında.
yani. Neyse.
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 Şimdi oyun konseptini biraz anlatalım.
Aynen, oyun konsepti e, yumurtaların soldan sağa doğru, size göre soldan sağa doğru e, bir, iki, üç, dört diye sıralandı. otuz tane yumurta. Tombala'da e, otuza kadar, birden otuza kadar sayılar var.
Aynen.
E, taş kağıt makas yapacağız şimdi.
Yok, üçümüz aynı anda çekeceğiz tabii.
Üçümüz aynı anda çekmeyelim bence.
Üçümüz aynı anda çekeceğiz. Tamam, fark etmez. Sırayla.
Taş kağıt makas yapacağız. İlk kim çekecek diye.
Tamam.
İlk kim çekecek diye.
Ee, on beşi rafadan, on beşi kaynamamış yani.
Ee, örnek
Sıvı halde.
karışık karışık ee, artık bakalım kim yiyecek.
Karışık.
<laughs> Tam haşlanmamış yumurtayı.
Haşlanmamış. Hayırlısı.
Ee, işte çektiği sayı, örnek veriyorum. Kaç olsun? on dokuz olsun. Haşlanmış veya haşlanmamış artık kafasına yiyecek yani.
Fark etmez.
Ama kendisi patlatacak. Hadi başlayalım kardeşim.
Aynen öyle. Başlayalım.
Evet.
Ee, bir, iki, sen de yapma kardeşim.
Ben de mi yapıyorum? Hadi.
bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs>
İlk o zaman bu çekiyor.
Ben niye çekiyorum oğlum?
Sonra iki, ikinciyi çek. Sen de ben yapalım.
Ben kazandım.
Taş,
Sonuncu benim çekmem lazım.
bir, dur, bir, iki, üç.
taş, kağıt, makas. <laughs> Neyse biliyorsam.
<laughs> İkinci sen çek.
<laughs> İkinci ben çekiyorum.
Oğlum sonuncu benim çekmem lazım.
Evet Cihan'cığım.
Ben kazanmadım ki.
Hayır, ne alakası var oğlum?
Biz, de, biz her şeyi tersten yapıyoruz, unutma bak. Bizim şeyimiz oydu.
İyi ver. <laughs> Ver.
Dur kardeşim şöyle.
Hadi bakalım. Salla bakalım.
Hadi.
Hadi bismillah.
Hadi. Hadi bak.
Dur, açma hemen. Açma hemen. Üçümüz aynı anda açalım.
Açmayayım mı? Aç.
Ha.
Aynı anda açalım, tamam.
Aynı anda açalım.
Çek kardeşim.
Kesin bana şey gelecek, elastik.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Çok heyecanlı.
Elastik ne lan?
İşte plastik.
Ne oğlum, yumurtanın içine şey mi gizledi?
Çekiyorum.
Ya, şırıngayla ne koyduğumu tahmin edemezsin.
Çek. Oğlum bak ben niye yapmasak mı acaba?
Evet.
<laughs> Kardeş ben bunu
Açıyoruz.
Koy bir kenara.
Şuraya koy ya.
şuraya koyayım, yumurta olmasın. bir, iki,
iki, üç.
İki.
yirmi iki.
yirmi altı.
Güzel. Şuradan ben yirmi ikiyi alıyorum baba.
Hayda. İkiyi alıyorum.
Şuradan şunun altına koyalım kardeşim. Alayım. yirmi altı dedim ya hiç. Neredeyim lan ben?
yirmi altı kanka.
yirmi altı şurada başla.
Şu aynı.
Cihan'cığım başla.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Ya şimdi ben de gözlüklerim.
Allah'ım sabır ver. Aha. Rafadan.
Şansa bakalım ya.
Olur. Yumurtaları çöpe atmayacağız.
Ne diyorum?
Biraz daha yumurta.
Aynen.
Yumurta şuraya, şuraya koy, şuraya.
Belki de kuz. Belki de bizim köpeğe veririm.
Patlat kardeşim. Tamam.
Yes! <laughs>
Bırak.
Bir şey söyleyeyim mi gençler?
Geçmiş olsun.
Söyleyeyim mi? Haşlanmamış kanka.
Nereden biliyorsun oğlum? Dur bakayım.
Ver ver. Ver onu ver.
Kanka.
Onu ver.
Yüz yıllık.
Şu gözlüğü şuradan hemen yok ya.
Ulan yine gözlükten olduk ya.
Haşlanmış mı ondan?
Bekle.
Lan keşke ben çekeydim hiç. <laughs> Allah'ım sağa gele ya.
Neyse sesi keseriz o arada. Tamam.
Şöyle şuraya doğru. Hadi.
Kanka o tarafa doğru mu ya?
Evet sıra bırak da.
Yumurta saça iyi geliyor diyorlar.
Aynen vur. Vur vur.
Saçımızı da döküyor. Yani bismillah.
Hayır saça iyi geliyor, tipe bak.
Güzel güzel.
Kardeş çekil. Benim elim yumurta oldu. <laughs> Ben elimi oraya sokuyorum. Sağ elimi sokmuyorum.
Yalnız benimki de hafif rafadan olmuş, farkında mısın? Çektim gitti.
Bir dahakini sola vuracağım kanka.
Şuradan ben de.
Aa, gitti. Gitti. Pantolon gitti.
Hadi la. İki tanesi birbirine girdi.
Çek baba.
Çektim.
Hadi hop tamam.
Kanka şimdi etmeyelim içine yani.
Hafiften açıyorum.
Bir, iki, üç.
on beş.
Uf, on altı.
on dokuz.
Oğlum bu ne? Üçlü gidiyoruz lan.
Kesin kesin haşlanmamış bu ya. on beş.
on dokuz, on dokuz nerede? on sekiz, on dokuz.
O.
Oğlum bak Allah'ım. Ona bak bu altılarda bir şey var.
Ben vuruyorum. Ben mi vuruyorum?
Başla.
Aa gene rafadan.
Kanka. Bu
Şans şey.
Şans.
bilerek yaptı bak.
Nasıl bilerek yapayım oğlum?
Ya yok ya yok ya.
Yes. <laughs>
Yok ya. Hayır bak. Bu yumurtadan işte. Oğlum bu yumurta. Bunda civciv var kanka.
Yok artık.
Oha!
Salla. Yok abi inşallah yoktur ya.
Kanka bilmiyorum.
Ya tamam vur kafaya bir bakarız.
Civcivi de kafaya vurmazsın ya.
Vur bu kafaya.
Korktum şu an bak. Canlı.
Hadi bakalım.
Şunu aldım ben. Vur da vur.
Şu eline yap bari, onu kirlettin o elini. O elinle.
Ha, fark etmez.
Bakkal yumurtası.
Vur gitsin ya. Kamera görsün. Kameraya bir poz ver.
Oğlum bunu sen yarım haşladın herhalde.
Ne var abi bunda?
Hiçbir şey yok ama niye öyle sallıyor?
Allah enteresan.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Böyle de bir yalan yok.
Dur.
Oh, <laughs> mis.
İlk gene ben çekiyorum.
Çek bak.
Abi elim gitti ya. Benim yerime birini çeksin.
Şunu aldım.
Tombala şeyini.
Bunu aldım. Ben kendimi çekiyorum.
Dur lan.
Çek.
Tişört zaten yalan oldu.
Ben de buraya çekeyim bir tane daha.
Tamam lan çek. Çekme lan sen.
He, çekmiyor.
Ya da sen çek, sen çek. <laughs> Yumurta yedik.
Al çektim.
Adamlara bak. İki.
Bu sefer kesin benimki şey olacak ya.
Evet, açıyoruz.
Bir, iki, üç, yirmi dört.
yirmi yedi.
Ha altı değil mi?
on bir.
yirmi yedi. Allah cezasını vermesin. Bunda emin değilim.
Bir.
Canım benim, seviyorum seni.
Vur.
Başla.
Korktum şu an.
Şurada da yirmi yedi rakamını göstereyim.
Hadi inşallah çiğdir. İnşallah çiğdir hadi.
Gene rafadan.
Bu ne oğlum? Bak ben yumurtayla
Neyse ben bunu yerim ya.
Dur oğlum.
yıkandım.
Tamam hadi siz oynayın.
Neyse.
Abi hadi inşallah çiğ.
Yes! <laughs>
Ulan.
Kardeş bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Hayır bu haşlanmış ama böyle haşlanmış değil yani.
O haşlanmış ama haş...
Kanka o biraz rafadan.
Nasıl ıslattı beni oğlum bu?
Aynı benimki gibi. Aa bak bunun gibi.
Senin haşlayacağın yumurtaya falan. Nimet gitmesin oğlum.
Öğrenciyiz oğlum.
Devam ki.
Bir şey var mı?
Koy baba.
Çiğlere, hayvanlara verelim.
Bunları bizim Paris'e vereceğiz.
Al.
Burayı da temizlememiz lazım.
Belki ben de yerim.
Hayır bak son yumurta haşlanmış halinde ben yine ıslandım ya.
O değil, biz bütün haşlanmışları tükettik ha. Bundan sonra bize de denk gelecek belki.
Hadi.
On iki.
yirmi bir.
yirmi beş.
Abi ben korktum artık ya. Al işte ya.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Bunun üstüne yumurta gelmiş. beşi silmiş.
Beyler, beyler ben gidiyorum.
Beyler sanırım ben de gidiyorum.
Oğlum iki tane yumurta yedim. Üçüncüsü haşlanmıştı yine ıslandım sen.
Şuraya doğru, şuraya doğru bir pozu veriyorum.
Hadi hadi oyalanmak yok hadi.
Oğlum ben...
Evet.
Uuu neyse çok iğrenç.
Kardeş vur ya. Dur lan dur lan dur. Şuradan
Dolaplarım çekti.
Vur vur. Kafaya tam akına vur. Ha? Akına üşüdüm.
Kanka efsane vurdun yalnız. <laughs> Aa biraz bir şey oldu.
Hep buralara buralara yedirmek lazım.
Kardeş burası biraz kötü oldu ya. Neyse bunu temizleyeceğim.
Şifa bunlar.
Yakar şey.
Oha Umut nasıl yaptın kanka bunu?
Kanka hiçbir fikrim yok.
Yapacak bir şey yok artık zaten.
Bak şimdi.
Bu
Yaradana sığınıp
Sağ
da gitti.
vurdum.
taraftan vurdum, haşlanmamış.
Ha.
Soldan vurdum, haşlanmamış. Ortadan vurdum, haşlanmış ama ıslattı. Bu da haşlanmamış herhalde, bilmiyorum.
Şimdi göreceğiz artık çünkü olan oldu.
<laughs> Dikine çakıyor.
Girsin içeri.
Vur la. Bu da haşlanmamış. <laughs> Bu olanın günahı ne la?
Hayat.
Hayat şartı.
Sana
Hayat olarak
yedi. Evet, yedi tane haşlanmış gitti. Geriye kaldı sekiz tane.
sekiz.
Yumurta iyi mi?
Şöyle bir şey var.
Eminiz değil mi o?
İyi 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 iyi.
Ee, bir tane dayı vardı ya. Hani onu da öldürdüm ama kader olarak öyle inan.
Kader olarak.
Wax niyetini.
Bir tane daha çekeyim de.
Çek bakalım. Bir tane de ben çekeyim.
Al. Fazla <laughs> elini sürme. Ben ikisine nasıl bulaştırdım lan?
Hayır. Üç tane. Bir tane mi yedin lan sen?
He maalesef.
Sen?
O da bir tane.
Ya.
<laughs> Sen hiçbirisini yapma.
Benim günahım ne oğlum bu çocuk?
Evet, açıyoruz.
Sen üçlü üç yaptın kanka.
yirmi.
yedi.
yirmi nerede?
Açamadım. üç.
Oba.
Ben de üçümü alıyorum.
yedi sayısını göstereyim. Bismillah.
Allah'ım.
Evet.
Herkes aldı mı? Yapma. <laughs> Yapma.
İş.
Oo.
Oğlum.
Oğlum o yarı haşlanmış yarı haşlanmış.
Aynısı oldu sana da.
Olsun bak beyazı buradan çıkıyor.
Bir tane poşet ayarladım, onları harbiden köpeğe veririm.
Köpeği hallederiz o.
Üçü vuruyorum.
Kardeş.
Bu da aynı. Yeter be.
Ne yapayım oğlum? Ben bile on beş tane haşlamadın emin misin kardeşim?
Kanka hepsini haşladım lan.
Anlamadım ben. bir, iki, üç, dört, beş tane yedim. on tane kaldı zaten. bir, bir yedi, iki, altı, yedi.
Kaç tane yedin sen?
beş tane yedim kanka.
Beş tane mi yedin lan?
Ha, <laughs> biz bir tane yedik oğlum.
bir, iki, üç, dört tane haşlanmamış. Bir tane haşlanmış. O da haşlanmış mı artık bilmiyorum da yani.
<laughs>
O da yarı rafadan.
Ben aldım.
Biz bir tane yedik.
Çek babuş.
Çek baba.
Oğlum artık elimde yer kalmadı ya.
Yapacak bir şey yok o konuda.
Kimse bana inanmaz lan böyle.
Kader olarak.
Evet, kader olarak.
İnşallah like atıp beğenirsiniz, abone olursunuz. Boşuna yapmayalım ya.
Artık beğenin artık yani.
Yani bu olan cilt bakımına boşuna
altı.
Abi en sevdiğim on.
girmedi. Oğlum ben bunu açamıyorum.
on numara.
Bura...
Bak altılarda sıkıntı var.
Ben bunu açamadım.
on numara.
Bir. Allah kahretmesin.
Abi bu.
Ee, beyler bir açılın da ben şunu bir kırayım da. <laughs>
Hortum vardı mı?
Evet.
İlk önce ben başımı yıkayayım.
Evet.
Görünmez.
Geliyor.
Kardeş biraz uzaklaş. Oo canavar istedim. <laughs> Yürü lan.
Kardeş bu da haşlanmamış büyük ihtimalle.
Oğlum. Ya oğlum o değil de çorabım battı ya. Beyazdı biliyor musun?
Ben kaç tane vurdum lan? Allah Allah.
Hadi hadi.
Hazır mıyız arkadaşlar?
<laughs>
Kim kazandığını nasıl hesaplayacağız oğlum? Ben kaybettim zaten.
Kanka sen başta kaybettin.
O, oğlum zaten kendinden cezalı bu.
E, aynen öyle.
Kendinden cezalı da kanka.
Hesap.
Kim kazandı?
Maksat maksat minim,
Neyse maksat eğlenmekti. Eğleniyoruz.
Ben bir tane yedim.
minimum.
Ama iki tane yedim bu ikinci.
Allah'ım.
Bir daha çekelim.
Devam.
Çek.
otuz tane yumurta.
Bak. Neyse.
Evet, çektim.
Evet. Bir bendim oğlum, ne çekeceğim?
Dur oğlum dur. Kaşlarıma sürmem lazım.
Sen hakikaten sen niye çekmedin?
Kaşlarım.
Ne bileyim ya. Bu sefer uğursuz geldi herhalde onun.
Bence kağıtları yere koyayım daha iyiydi ya. dokuz A. Üçlü, üçü.
on üç.
Dört. Yapma.
on üç.
Yap. Şöyle göstereyim.
Allah'ım neydi günahım?
Ver babuş. Ne abi? Oğlum nasıl?
O rafadan tayfa.
Oğlum Cihan nasıl beceriyorsun? Çok merak ettim ya.
Evet, hazır mıyız?
Kardeş bana değil ha.
Hazır mıyız?
Hazır.
Gördüğünüz gibi haşlanmış.
Hadi bak. Aa burada ilk defa.
Oğlum bak rafadan ya bak bak.
Evet tamam bizimki de rafadandı kardeşim, zorla mı gitti?
Aa, ilk defa.
Ne oldu oğlum?
<laughs> Ne yapıyorsun lan, gaza gel.
<laughs>
Kardeş tamam, ben şansım döndü herhalde.
Evet.
Herhalde. <laughs> Bundan sonra devam.
Aa, üç,
Dört tane yedim. Kaç tane yedim?
Ben iki tane yedim.
üç tane kaldı. Ben mi? Ben iki tane yedim.
Ben de iki tane yedim. <laughs> Dört tane yedim, şansım döndü.
Ama işte bu haşlanmışları erken bitiriyoruz.
Geri kalanı hep zaten sıvı olacak büyük ihtimal.
on yedi.
Başı sen aldın, sonu ben alıyorum.
Ben şunu alayım. O zaman geçmiş olsun.
on yedi.
Başında vardı çünkü. sekiz.
Ne yaptın oğlum? Bir on.
Vurmak istemiyorum ya. Millet ondan sonra abone olmuyor arkadaş.
Kardeş lan yavaş lan.
Allah kahretsin.
Nasıl be, ne yapıyorsun oğlum sen?
Neyse abone olun. <laughs>
<laughs>
Basma basma.
İnsan böyle abone ister mi? Abone ol. Haşlanmış. <laughs>
Senin şansı da var ya. <laughs>
Sen suyla abdest aldın kanka. Ben ne yapayım şimdi? Yumurtayla abdest aldım.
Sen yumurtayla zor olur ama.
Hep buralara buralara yedi şifa onlar.
Teyemmüm.
Oğlum yedirdim ben. Bak kaşıma bile sildim ya, sen düşün.
<laughs>
Oğlum inatla benim burnuma geliyor. Bu nasıl?
Yumurtanın sa saça kırmızı rengini veren madde.
Ne alaka?
Kana değil mi oğlum? Aa, o da yumurta değil ama haberin olsun.
Kabuğu al, kabuğu, kabuğu.
Tamam işte o elime gelmiyor.
Aldım, aldım, tamam.
Aldın mı?
Aldım.
Evet Burak vur.
Sende de kabuk mabuk var ama. Kanka öyle kırılmaz.
Şöyle tarayayım.
<laughs>
Vur. Vur. İnlersin.
Hadi. <laughs>
Yok abi yedim ben. beş altı tane yedim herhalde ben.
Hadi üçten geriye sayıyorum.
üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Patates. <laughs>
Bütün heyecanı bozdun.
Hey ya. Yalnız on beş bitmiş ya.
Kanka buraya bak.
Yer bulamadı. <laughs> Nereye vursam?
Ense kokuna vur, ense kokunu.
Oh.
Ah maşallah.
Oh oh. Mis.
Sıvazla yavrum.
Saçımızı boşuna mı uzattık ya?
Yapacak bir şey yok hacı sen.
Yok.
Bundan sonra her şeyi kafamıza vuracağız.
Kendimi göremiyorum.
Çek kardeşim.
Çekeyim.
Ama <laughs> Sivas'ta da bildi şuraya bak.
Heh, bismillah.
Oğlum bu ne lan?
Memoli.
Ben Memoli'ye döndüm ya.
Ben seyircimle açmak istiyorum.
Evet. Memoli dizisi yıllar önce bitmişti.
Sizin sizin şansınız için. Evet buradan al. Buradan.
Kimse sanmasın bitti.
<laughs> Kalbimize yaşıyor.
Geri döndüm. Evet.
Aç bakalım. Hadi, hadi burada açalım.
Uğursuz lan bunlar.
Hadi. Hadi burada açalım.
Aynen gel.
Ben açtım kardeş.
Ben açamıyorum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ha.
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, yirmi sekiz.
Kanka.
Lan ne kadar beceriksiz.
Şimdi bu yirmi sekiz.
Dur.
Kız şunu tut.
Dur.
Dokunmayayım ben ona, hayır.
Dur.
Açamadı, beceriksiz, bir de orada millete göstermek.
Heh. beş. Sizin şansınıza abone olun. Like atmayı unutmayın.
Gözük.
on dört.
beş. Allah kahretmesin.
Oraya gelmeme gerek yok. yirmi sekiz. yüzde doksan haşlanmamış.
Ve buradan seyircilerimize tek bir şeyim var, davam var. Baba abdest alın. Çekin. Abdest alın.
O nasıl bir cümle lan?
Bu ne oğlum?
Abdest alın.
Bunların şansı da çektim, ben gene yumurta yiyorum. Al.
Yarısı kafada.
Nasıl bir kafa var oğlum sende, ben anlamadım ki.
Ne bileyim.
Bende yok ya. Bak ben güzel Sivas'lıyım. Ben güzel gösteriyorum.
Evet arkadaşlar.
Aynen. Ben, ben de diplerine yedirdiğini düşünüyorum.
Saçımı toplamam güzel oldu. Haşlanmamış. Galiba öyle. Bakın sana bakın. Yok haşlanmış. Oğlum senin gibi.
on yedi senelik arkadaşımsın.
Şanslıyım. Heh.
Bu şerefi sana nail görüyorum.
Oğlum bak.
İyi, haşlanmamış oğlum bu.
Vur, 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 vur,
Haşlanmamış. He?
Aa!
vur, vur. Abone olun lan.
Ama.
Aa!
<laughs> Oğlum haşlanmış diye vurdum. Haş.
Haşlanmamış.
Kanka biraz dikkat et şöyle dur.
Az, az, az.
Dur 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 dur.
Oh. Oh.
Ah, yalnız ense kokune mi vurdun sen onu?
Bunlar sağlık, sağlık. Sağlık, yumurta.
O niye öyle bir çıktı?
Bak şuradan böyle. Tam böyle ortaya oturtturdu ki.
He, yayız.
Anladım. <laughs> Çatlattı. Neyse, haşlanmış, haşlanmış.
Neyse haşlanmış Allah, buranın da şansı döndü ha sonunda.
Allah.
Dönsen oldu oğlum, bütün
He.
Ee, gene iyisin he.
yumurtayı ben yedim.
<laughs> Hadi bakayım.
Son üçü ben vurayım mı?
Gel kız, bana gelirse vurduracağım.
Son üçü ben vurmak istiyorum.
Aynen. Hepimize vur, vurma, kime vurmak istiyorsun?
Ben on sekiz.
Hepinize.
Hepimiz, hepimiz.
Hepimize vuracağım, tamam zaten
Son üçünü şey yapacağım işte.
Gel gel abin
açın oğlum.
on sekiz aldım.
on sekiz.
Ver.
yirmi, yirmi dokuzu ben aldım.
Evet, bana zaten yirmi üç kaldı.
yirmi üç kaldı sana da.
Gel.
Buna vur abisi, dikkat et üstüne.
Ey. Elini yüzüme sürme.
Biz Aa.
<laughs> Güzel. Al abim.
Dur kardeşim gel.
Sana en büyük zevkim yok.
Ya insan abisine böyle bir şey yapar mı?
Şapi şapi şapi.
İnsan abisine bunu yapar mı? Ah!
Oh my god.
Ne olur, ne olur.
Gel buraya.
Sen ne biçim bir kardeşsin?
Yerine bak, ben her yere vurdum ona göre.
Neyse bunların hepsi protein kardeşim.
İş.
Evet arkadaşlar, bu da battığımız bir video oldu. Allah cezamızı verecek.
Allah belanı.
Arkadaşlar bu kadar işkence çektik. Bunu kendimize niye yaptık onu da bilmiyoruz.
Ama siz eğlenin yeter yani, anlatabildim mi?
Abone olup
Yani şöyle açıklamasını yapmak istiyorum.
Az.
Milletin eğlendiğini gördük böyle videolarla, biz de yapalım dedik.
buradan ben Jimmy Fallon'a teşekkür etmek istiyorum.
Aynen.
Ta Amerikalarda böyle oyunlar yapıyor. Biz bulup birazcık değiştirdik.
Aslında yapmasa da iyiymiş. Jimmy Fallon'ı da bulmak istiyoruz buradan.
<laughs> Değiştirmiş olduk ama.
Oğlum bugün yumurtayla yıkandım lan.
Oyunumuzun adı Tombala Yumurta.
Ama şöyle bir şey var. Aynen Tombala Yumurta ismini biz koyduk. Biraz değiştirdik.
Aynen. İsmini biz koyduk, geleceğini siz yazın.
Yazgı Yazgı'nın katkısı var. Hem de çok büyük bir katkısı var.
Bir de ben bir şey istiyorum. Gerçekten böyle aklına oyun fikri olanlar, böyle oyun gel- gelenler yazsınlar yorumlara.
Yorumlara yazsınlar.
Ee, oradan da beğenirsek seçer oynarız.
Aynen.
Kendimize işkence etmeyi seviyoruz.
Buradan da enişteme şey oluyorum. Neydi? Rakibe... Neydi lan?
Ne?
Eniştemi rakip tanıyorum.
Pis mi atıyor? Ne yapıyor?
<laughs> Neyse, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.